Benim ismim Defne ve ben bu kanalı kendim için açtım. Ee, isterseniz bugünkü masalımız Şirinler Masalı. Zaten bulabilirseniz bir sürü video yapacağım ben. Evet, başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Pireler berberken ben ninemi beşiğini tıngır mıngır sallarken çok uzak bir diyarda Şirinler Köyü varmış. Buradaki şirinlerde hiçbir kız yokmuş. Ama Gargamel'in kötü bir büyücü varmış. Şirinleri yok etmeyi istermiş. Ama Şirin yaşlı Gargamel'in bir tek isteği varmış. Bir şirin yaratmış kendisi. İsmi de Şirine'ymiş. Ama o şirinlerin çok gücü varmış. Ee, e, kötü şirinleri kendilerine benzer şirin yaparmış güçleri. Ama Gargamel yine iki tane şirin yapmış. O kadar kötüymüş ki onlar. Beyaz renkliymiş Şirine. Ama sonra şirinler bütün bütün diyarı gezmiş. Gargamel de oraya işaretmiş, işaretmiş. Ama bir tek şirin, şirinler kayıp kayıp bulamamış Şirine. Gargamel tarafından uyu, uyarılması gerekliymiş. Ama gözlüklü şirin. E, sonra şirinler kentine gelmişler. Şirinler kentine gelmiş Şirine. E, şirinler böyle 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 yapmış. Şirin babayı görmüş. Böyle bir sihir oluşmuş. Tam tutacakken tutmuş bir. Diğer şirin e, böyle bulutlu gözüküyordu böyle filmin başı. O, o dizide yani filmde. Ben izlemiştim. Onun filmini yaratmak istemiştim böyle. Masalın yani. Neyse, masalımıza devam edelim. Sonra çok güzel bir şeyin olduğunu fark etmiş. Gargamel'in yarattığı kötü. Kötü Şirine. İsmini Şirine vermişler. Aslında bebek Şirinler muhteşem gözüküyormuş. Şirin, Şirin, Şirin Baba onu böyle yapmış. Kırmızı şapkası var kızın. Kırmızı donu var. Hem diğer şirinlerin bembeyaz. Şirinlerin de bembeyaz bir şapkası olmuş.
Yani e, e, işe böyle girmeye çalışmış. Öncelikle o burun pastasında çalışmış. Ama ay pardon. Öncelikle gözlüklünün deneyiminde çalışmış. Ama başaramamış. Böyle böyle minik minik şişe döküleceğine diğer yere dökülmüş. Yani oraya. Gözlüklü de o içine düşmüş. Şirine yine gitmiş. Gözlük yine Şirine başaramamış. Sonra o burun bölümünde çalışmış pastada. Ama pasta eriyivermiş. Yani o burada çok kızmış. Yine başarısız olmuş Şirine. Ama karateci Şirin'le göre çalışmış. Bir yapmış. Diğer Şirin diye böyle düşmüş yere. Elma yapması gerekirken diğer Şirin'e yapmış. Şirine yine başarısız olmuş. Ama sonra gözlüklü bir makine icat etmiş. Sonra güçlü Şirin o makineyi oturmuş, oturak da yapmış. Böyle güçlü gelmiş. Güçlülük gelmiş. Sonra güçlü de çok güçlü olmuş. Kayak yapalım mı demiş. Kayak yapmışlar. Güçlü böyle bir tahtayla gitmiş. Hop atlamış. Sonra böyle böyle şuradan uçurumdan gitmiş. Sonra çalıklardan atlamış. Gözlüklü ise ateşli motor takmış kendisine. Kendi olanına. Böyle hem gökyüzünde kuş gibi. Sonra e, e, şey yakalamış onu. Ha, güçlü Şirin yakalamış. Sonra Sakar Şirin. Minik, minik onların boyutunda bir cam, cama, e, camacanla yuvarlanmış. Sonra ka, e, onun kapağı al kapaklığıyla aa diye çığlıklarla diğer kölelerin yanına gitti. Şirin neyse bir yaprağı tutmuş, damacanın kapağıyla uçmuş. Ama sonra Gargamel'in kulesinde küçük bir çalı yemiş. Orada minik onun gibi güzel minicik allık yanak görmüş. Böyle böyle yapmış ama şapkası düşmüş. Şirinler kayıp köyündenmiş. Bir tane şirin orada. Orada hiç erkek bulunmazmış.
Ee, sonra e, sonra yani şey olmuş. Güçlü, sakar, gözlüklü oraya gelmişler. Şirine olan biteni anlatmış. Sonra Gargamel onları gözetlemiş. Gargamel görmüş. Azman öncelikle görmüş. Gargamel'in Azman'ın kedisi varmış. Azman öncelikle görmüş. Sonra Gargamel'e anlatmaya çalışmış. Diye. Ama Gargamel koşmaya devam etmiş. Sonra miyavlamış, miyavlamış. Son miyavlamasında Gargamel duymuş, bakmış. Macera başlamış. Monty kuş, Monty adında kuşu gerçek hali kuş getirmiş. Monty diye seslenmiş Gargamel. Monty burnunu acıtmış. Sonra burasına konmuş. Sonra böyle canını salmış. Diye git ve şirinleri yakala bana demiş. Sonra arkasından kötü bir gülüşme yapmış. Ha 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 ha. Böyle gülüşme yapmış. Böyle şirine yakalamış. Kafese getirmiş. Ama güçlü de yanındaymış. Kafese bir yumruk atmış. Bir yumruk atmış, bir yumruk atmış. Ama işe yaramamış. Sonra minik yerlerinden güçlü böyle yaparak geçmiş. Şirine de geçecekken Şirine'yi çıkartmaya çalışmış güçlü. O anda Gargamel gelmiş. Hemen yerden hemen güçlü de oradan girmiş. Şirine de oradan hemen çıkmış. Ee, diğer kiler de kurtarmaya gelmiş. Sakar Şirin böyle diye azman azmana azman sonra böyle bir şey takılmış. Sonra kedi kafasından hop gitmişler. Ama Monty köprüyü kırmış. Azman da öyle düşecekken tam tırmanmış, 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 tırmanmış. Sonra Gargamel'in yanına gelmiş. Sonra da Şirinler kayıp köye yetişmiş. Ama Monty hala peşindeymiş. Böyle bir küçük varmış. Sakar oraya takılmış. Böyle ayağım, ayağı, ayağı böyle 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 yapmış. Böyle.
Bir fırlatmış. Kayalıklar e, böyle o köprüyü tutmuş onlar da böyle Sakar ee, çığlık atarken kayı düşmüş. Zıplaya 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 kayıp koyuvermiş. Ama Monty çalıklardan bir vurmuş. Ee, şeyin yani hani Sakar'ın ayağı kalmış. Böyle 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 oynamış. Sonra güçlü ayağından çekmiş. Sonra diğer yere Şirin Baba onları görmüş. Böyle el sallamış. Neyse masayı öbür videoda anlatacağım. Şimdi Rapunzel'inkine geçelim.